Videoyu başlattın mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta vs atacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dün video atmadım. Şimdi arkadaşlar ben bilgisayar videosu çekecektim aslında. Minecraft çekecektim de öyle olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abim var şu an takımda. Bir de kuzenim gelecek arkadaşlar. Kuzenimi biliyorsunuz zaten. Onunla oynamış mıydık biz? Videoda neyse arkadaşlar, işte en iyi insan diye bir kuzenim var arkadaşlar. O gelecek, isterseniz size göstereyim onu. Benim kanalda o var mıydı ya?
Kulüpte varsa vardır.
Benim ismimle aynı o.
Savaşıyor.
Ya arkadaşlar burada.
Savaşıyor değil mi?
Ben bir dakika arkadaşlar, o savaşını bitirsin, ben geliyorum. Arkadaşlar VS'miz Search VS'si. Görüyorsunuz yazışmamızı. Search VS diye. Şimdi başlıyoruz.
Dur, en son yazdığımı da oku.
Hazır ver, ben PC'den oynuyorum yani bilgisayar. Olabilir. Hadi.
Başladık.
Arkadaşlar bugün belki bugün 2 ya da 3 video gelebilir he.
Arkadaşlar kaybedersem bundan dolayı.
2 ya da 3.
Arkadaşlar kaybedersem.
Sen konuşuyorsun ama uzaktan sesin geliyor mu?
Oha, botlar da şey search almış.
Oo bir dakika. Bir tane bot 1 var. Frank.
Bot 6 search.
Ananı ölüyorum. Aksesuar.
Ay Yunus sen misin?
Aksesuar canımı kurtardı. Yok lan. Oha, botlar da mı almış?
Botlar da almış. Bot 5 de search.
Bot 7 de Frank. Bot 1 de Frank.
Yağız öldü. Bot öldü hem de.
Ana!
Bot öldü.
Arkadaşlar Yağız bot öldü. Abim de bot öldü. Öleyim mi?
Bot full seviye ve yükü çok fazlaydı.
Ben oynayacağım ya. Ben biraz oynayayım.
Noob. Yağız.
İlk VS'yi ben kazandım o zaman.
Noob.
Canımın az olduğunu bile bile adama daldım. Neyse.
Sana bakarken öldüm.
Bundan sonra bir de Piper atarız biz sen abi.
Ha.
1-0 öndeyim kardeşim.
Ben Yağız'a bakarken öldüm. Yağız çok kötü öldü. Ne yaptı biliyor musun? Botun yanına ışınlandı. Bot da buna tek attı. Ay çok güzel ya.
Hadi başlayın ya.
Hadi başla. Hızlı yazmamın sebebi PC'deyim ondan.
Ben telefonun ses çıkma yerine elime koymuyorum inşallah bak. Aa bir dakika, ben inşallah videoda ses kaydını başlattım. Ben ses kaydını başlattım mı?
Umarım başlatmışsındır, yoksa video yeniden başlayacağım.
Aynen.
Durumlar kötü vallahi.
Ses kaydını. Bu Surge'un şey
Tamam abicim ya.
3 vuruşu ulti doluyor ya, o çok güzel ya.
Emzik var.
Şundan ben bir ulti alabilir miyim? Hatta öldüreyim onu.
Emzik öldü.
Ulti gelmedi. Ben 5 yüküm, sen? Sen öldün mü? Ay Yağız burada. Ben de bir iki şey olayım.
Bak
Tamam.
o bot 5'i sen mi öldürdün?
He.
Ona ben öldüm.
İntikamını aldım. Ben 7 yüküm. Yağız kaç? 4. Ha, ben de maç. Bak önümde de 5000 canlı kalkan var. Ben senden bir ulti.
Bazı salaklar onu öldü.
Şu an Yağız'a dalsam alırım.
Bazı salaklar onu öldürüp şey yapıyor.
Ana, bir dakika, aksesuarım var zaten. Bir dakika, o da alabilir. O da fazla vuruyor.
Ben hiç aksesuar kullanmadım.
Ben hiç riske atmayacağım. Zaten 1-0 öndeyim, 2-0 yapacağım. Of. Yağız bitti. Ha ha, Yağız bitti. Yağız bitti. Yağız bitti.
Değil mi artık ya?
Oğlum bak ben 3 seviyeyim ya. Menzilim fazla şu an.
Aa o da 3 seviye. Yok lan o 2 seviye.
O hızlı. Hem ben hızlıyım. Menzilim de var. Hop. Hadi bakayım.
Canı çok az, canı çok az.
Dalayım o zaman.
907, 907. Aşağıda, aşağıda, aşağıda.
Öldü öldü.
En sağda, en sağda.
Ya bu kadar niye uzun? Abi öldü öldü.
<laughs> Sana geldi.
İyi de bu kadar niye uzattı ki? Zaten almıştım ben. Arkadaşlar videoyu durdurmamın sebebi şeydi. Odaya benden başka birileri de geldi. O yüzden hadi başlayalım. Ben şu an arkadaşlar abimle aynı odadaydım az önce. Abim video çekmediği için orada kaldı ama ben video çektiğim için bir tehlikeli lan. Bir kalın vuruşa giderim. O yükü alayım. Lan! Haydi! Abi!
Bir dakika, ben aksesuar basmıştım o tam şey atarken. Neyse. Zaten 2-0 öndeyim ya. O Yağız 3 seviye. Surge 3 seviye onun. Lan vursa alır. Mal mal aksesuar da basıyor ya. Vursa alır. Gerizekalı. Abim kazandı. Nerede o? Abim nerede? Yoksa abim de mi ölmüştü? Abim hile yapmış. Piper almış. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. 3'te bitiyor bu arada. Başlasınız. Hadi başlayalım. Ya bak şu an içimde bir şey var. İnşallah ses kaydını almışımdır. Dal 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 dal. Öleceğim zannettim. Korktum. Ya niye başka karakter alıyor bunlar?
Bu tur da sayılmıyor. Ben bunları en baştan söylemiştim Surge alacaksınız diye arkadaşlar. Hile yapıyorlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Abim illa ara mağarası olsun, ara mağarası olsun diye tutturdu. Bayağıdır abimi ikna etmeye çalışıyoruz. Şimdi Surge'e devam ediyoruz. Ben 2, Yağız 0, abim de 0. Çünkü ikisi de birer tur hile yaptılar. Abim orada. Ya bak yine. Ya bu niye Gale alıp almış? Arkadaşlar Yağız'ın ikinci hilesiydi. Hile yap. Şu al. Direkt. Arkadaşlar şimdi abimle Piper vs atıyoruz. Nerede harita ya? Heh. Arkadaşlar abimle Piper vs atıyoruz. Bu kanalın ilk vs videosu.
Güdümlü güdümlü güdümlü. Hop şu bir. Abimi yıkıyorum arkadaşlar. Uç. Al bunu. Lan değsin değsin. Ya bak o kadar uğraştım ben. Değmedi. Lan. Öldüm. Uçacağımı zannediyor. Öyle alırız. Hadi uç. Uçma. Lan nasıl değmedi? Oh öndeyim. Bak oraya geçecek. O ulti atacak, sonra ben atacağım. Aa, atamadım ultiyi. Pa. Kim önde? Ben öndeyim. Ha. Havada bitirdim. Cool hareket. Abimi de aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Video da zaten uzun oldu. Görüşürüz. Bye ve bye.